Şimdi bunu yollayan e, <laughs> herhalde İstanbul'da ve galiba dini çevreden birisi diyor ki Lale esnafım diyor. E, bir ortağım var diyor. Ortağım diyor e, hocanın da gayet yakından bildiği bir e, cemaatte e, demiş galiba mensup diyor.
Mensup.
E, baktığınız zaman diyor, tipine baktığınız zaman diyor kendisi çok önemli bir mütefekkir zannedebilirsiniz diyor. Ama diyor sürekli diyor Rus kadınlarla beraber oluyor. Biz de kendisini bu konuda eleştiriyoruz. Çünkü iki, iki tane de eşi varmış anladığım kadarıyla bu kişinin. İki, iki eşi var diyor. İki nikahlı eşi var. Sürekli Rus kadınla beraber oluyor. Lale'deki otellerde, orada, burada. Biz bu konuyu eleştirdiğimiz zaman da cariye hükmündedir diyor. diyor.
La havle ve la kuvvete illa billah.
Biz de ona diyoruz ki diyor, cariye hükmünde olması için bizim onlarla savaş halinde olmamız lazım. Biz Rusya'ya savaş halinde değiliz. Böyle bir şey yok aramızda. Cariye hükmünde olamaz dediğimiz zaman diyormuş ki o da biz e, Suriye'de savaş halindeyiz. Ruslar da Suriyelileri desteklediği için onlarla savaş halinde sayılırız.
Ne akıllıymış ya.
Düşünün yani <laughs> aklı neresindeyse.
E bu, bu kesinlikle IŞİD kafası.
Bu ne demek hocam? Böyle bir şey olur mu?
E işte Darül Harp kafası, IŞİD kafası. E faize de helal diyor bu, bu kafa. Çünkü Türkiye Darül Harp şeriatla yönetilmediğinden faiz alırım diyor, veririm diyor. E or, or, o kafa, efendim şimdi senin cariyenin hükmü nedir ya? Cariyenin hükmü meşru cihat, meşru olacak da ondan sonra orada devletin tas tasarrufundadır. Ondan sonra ganimet meselesi var. Sen ne cihada girmişsin nedir? O kime verilmişse ona aittir. Ondan sonra o başkasıyla gidemez. O kırk kişiyle yatmış gelmiş. O onun mülk, mülkü oluyor. Mülkü olduktan sonra tamamen bakması lazım, yanında kalması lazım. Sen kim geldi, kim gitti belli değil. Herkes cariye. E bu e, Allah insanı kafir eder ya. Çok tehlike.
Bu günahtır değil mi?
Büyük haram. Zinadır. Aynı zinadır zaten. Aynı zinadır, haram. Bir de cariye hükmündedir derken şimdi e, İslam'daki e, helal bir müessese ile haramı kıyas ettiğinden, yani şarapla suyu e, kıyas etmek gibi, faizle ticareti kıyas etmek gibi haram. Yani en pis bir haramla en temiz bir şey ne var yani e, bunda, e, bunu içmekte e, de, desen şarap için ya bu tertemiz bir şey, şey bu nasıl kafir olursa, çünkü Allah pisliktir diyor. Sen buna nasıl bir pisliğe temiz demek neyse necasete, idrara. Bu da bunu söylüyor yani. Bu cariye hükmünde derken İslam'da cariyelik var. Cariye ile ilişkide nikah şartı yok. Ama bunun şartları var. Bu şartlarda o senin zaten milki yeminin sahiplendiğin biri oluyor. Eşin gibi oluyor. Dolayısıyla ondan çocuğun oluyor. O senin evinde oluyor.
Ne oluyor?
O öyle kimin malı, kimin nesi. Hatta onun e, Darül Harp'te kocası varsa o nikah da geçerli olduğu için o noktada ona da cinsel yaklaşılamıyor.
Nikahı da geçerli oluyor, sayılıyor. Sen şimdi Rusya'da Rus'la nikahı olsa İslam'a göre o nikah geçerlidir.
Geçerlidir. Ve onu cariye yapamaz mısın?
He tabii kilisede, kilisede kıyılan yani nikah onların dinine göre olan bizde muteberdir.
Ve ondan cariye olmaz.
Cariye asla olamaz. Zaten sen onu yani onun nikahı mı olur ya gavurun nikahı mı olur? Gavurun nikahı olur. Gavurun malı da olur. Gavurun malı helaldir diye bir şey olur mu? Sen o zaman git Yahudinindir diye arabasını gasp et. Gavur diye helal mi oluyor arabası? Karısı da helal olmaz. Nasıl olacak? Akitse akit. O da aldım kabul ettim, bu da aldım kabul ettim. Adamın malı. Yani mantığı çalıştırdığın zaman İslamiyet akılla çözülecek bir şey değil ama akılla anlaşılacak bir şey.
Yok bir şey.
Anlaşılacak bir şey. Yani başkasının ırzına, namusuna tecavüz. Ama bizim hocalar öyle bu işi sulandırdılar ki yine ilahiyatçılar ismini vermeyeyim. Şahidi de bile lüzum yok dedi. Alan razı, veren razı dedi. Sizin bir, bir ara eski adam şeydi burada çok duruyordu, sonra siz de şey ettiniz, sıkıntıya girdiniz. Alan razı, veren razı olunca dedi otele gittiğinde dedi şahit Allah şey. Halbuki iki şahit falan nas var, delil var. İki şahitsiz bilmem nesiz akit nikah asla olmaz. O zaman zina diye bir şey kalmaz ki. Yani alan razı, veren razıysa, şahit de yoksa, akit de lazım değilse hiç zina kalmaz dünyada. Bir tek tecavüz kalır.
Peki muta nikahı nedir hocam? Geçerli midir?
Bu nikah haramdır, e, batıldır. E, işte nesh edilmiştir. Neshi kabul etmeyenler işte böyle karıştır.